Sana da. Buraya mutlaka gelin.
Kamyonet olarak geçiyor. Ee,
Sizin numaranızı ben de alayım da. Basın, e, basın.
Sezer abi.
Evet.
Tek taş yengeye e, bir tane bakalım. Bozacak mısınız, alacak mısınız? Hemen söyleyeyim efendim. E, beş yüz seksen beş efendim.
Nerede? Ne kadar canım?
Gümüş alırsa ne olacak? Ben şimdi böyle ilginç, enteresan işler olduğu zaman cebine aldım ya ben seni.
elli milyon altın da ona.
Heh, Sezer abi.
Aldım ya tek taş canım senin ya. Şey var.
on yedi elli sularıydı. E, iki tane yabancı uyruklu şahıs geldi. E, ilk önce e, burada ben oturuyordum. Sonra arkadaşım tezgahtaydı. Ben anladım ki bunlar da bir e, ya kapkaç yapacaklar ya soygun girişiminde bulunacaklar. Tipleri malum, e, sakıncalı tiplerdi. Sonra ben dışarı çıktım. Dükkanın kenarında beklemeye aldım kendimi. E, tezgahta bulunan arkadaş onlara hizmet vermeye başladı. İlk önce küpe sordular. Sonra e, kolye ucu almak istediğini söylediler. E, arkadaş kolye uçlarını çıkardı, buraya kadar getirdi. Onlar da hem arkadaşı iki kişi oldukları için biri oy alıyor, birisi de hırsızlık yapmaya teşebbüs ediyor. El çabukluğu yöntemiyle yapılan bir uygulama. E, el çabukluğu ile küçük olan parçaları ağzına alıyor, ağzında saklıyor. Bu çalmış olduğu kolye uçlarını küçük madenler olduğu için saklanması kolay oluyor. Sonra iki hamlede iki tane kolye ucunu ağzına attı ama biz bunun farkındaydık. Tezgahtaki arkadaş da bunu biliyor ve görüyor, sesini çıkarmıyor. Ben de dışarıda cep telefonumla içeride bütün olan bitenleri e, kameramdan izliyorum. Ben de dışarıda kaçmasını engelli olmak için dışarıda e, kameramdan tespit ediyorum ki hareketlerini. Son aşamaya geldikleri anda arkadaş bana cep telefonundan e, işlerinin bittiğini ve çıkacak olduklarını söylediler. Sonra onlar bunu fark etti. Dışarıda birini arandığını fark ettiler ve çıkmak istediler dükkandan. Arkadaş o hamleyle bir dakika biraz daha durun, bir şeyler daha göstereyim demesine rağmen kaçmaya çalıştılar. O e, kaçma hamlesini hemen dışarıdan bir tanesini ben yakaladım. Emniyet mensuplarına dün e, teslim ettim kendilerini. Ama diğerine ağzına altın atan şahıs kaçtı. Burada önemli olan, benim burada dikkatini çekmek istediğim husus, diğer kuyumcu arkadaşlar bu eşkal üzerinde e, iyi değerlendirsinler. Çünkü bayram arefesindeyiz. Kurban Bayramı arefesinde bu tip hırsızlık olayları, el çabukluk olayları çok yaşanacaktır. Her yıl bu şekilde yoğun bir şekilde hırsızlık olayları yaşanıyor. Burada normal e, çalışma saatimize devam ediyoruz. Müşterimize hizmet veriyoruz. Ben burada diğer müşterimizle sohbet ediyorum. Saatimiz on yedi otuz dört. Bunlar içeri giriyor. O esnada ben dışarı çıkıyorum. Şu arkadaş, şu yabancı uyruklu bunların ikisi. El çabukluğu yapıyor ama gözü burada. Burada küçük parçaları gözüne kestirdi. Arkadaş İlk önce küpe sordular. Sonra e, bu ağzına atan şahıs kolye uçlarını gözüne kestirdi. İle ısrarla oradaki küçük parçaları arkadaştan çıkarmasını istiyor. Tabii ki e, arkadaş da bunları fark ederek, tezgahta çalışan arkadaşımız bunu fark ediyor. Israrla onu çıkarmamaya çalışıyor. Bu e, yardım eden arkadaşı bizim arkadaşımız oyalıyor. O da oradan çalacak ürünleri tespit ediyor. Sonraki aşamada bu şekilde böyle gidiyor. Sonra kolye uçlarını çıkartıyor. Arkadaş bu şekilde buraya kadar geliyor. O esnada bu tekrar orada kolye uçlarını bir şey çalabilir miyim diye kendine bir şeyle meşgul ediyor. Dikkat dağıtıyor. Tekrar bu e, inceleme esnasında ağzına atıyor. E,